Kendine Temettü YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün OTKAR hissesine ait iki bin yirmi dört yılı dördüncü çeyrek yani on iki aylık bilançoyu inceleyeceğiz. Fazla vakit kaybetmeden başlayalım isterseniz. Buyurun intromuz gelsin. Şimdi öncelikle fazla vakit kaybetmeden başlayalım dedik ama vakit kaybedebileceğimiz bir hisse de değil yani. Bu bilanço bana göre vakit kaybedilmeyecek bir bilanço. Çünkü e, yatay seyirde devam ediyor hissemiz şu an. Mesela e, hisse, hisse bilançosuna nasıl bakarız biz? E, öncelikle bilanço acaba fiyatlamış mı yoksa fiyatlamaya devam ediyor mu diye bakarız değil mi? Şu an bakıyorum anlık fiyatına üç yüz seksen dokuz lira yirmi beş kuruş, saat on üç kırk dokuz geçiyor. Yani eksi yüzde sıfır nokta seksen üç oranında bir düşüş kaydetmiş hisse. yüzde bir oranında bir düşüş diyebiliriz buna ve yatay seyir diye de bahsedebiliriz bu düşüş için. Ee, ama bir aylık getirisine bakıyoruz, yüzde on dokuza yakın bir düşüş kaydetmiş. Ee, son üç aylık getirisine bakıyoruz arkadaşlar, yüzde yedilik bir düşüş kaydetmiş. Yani sana son üç ayda da para kazandırmamış, son bir ayda da para kazandırmamış. Son bir yıllıkta yüzde yirmilik bir düşüş kaydetmiş, burada da para kazandırmamış. Hani burada girenler bile çok yanılmışlar. Bu yüzden e, bir hisseyi bu kadar e, övmeye gerek yok ya da beklemeye gerek var mı diye düşünür, sorarsanız böyle bir şeyi, bana göre böyle bir şeye gerek yok. Ama detaylara inmemiz gerekiyor bu hisse özelinde. Çünkü gerçekten zarar yazabilecek e, potansiyeli bayağı geçmiş. Örnek veriyorum, on iki aylıkta iki nokta yirmi dokuz milyar T L esas faaliyet zararı gerçekleştirmiş bu hisse. Bakın arkadaşlar şöyle bahsedelim. Satışları yıllık bazda yüzde on dört, brüt karı yıllık bazda yüzde otuz dokuz oranında düşüş kaydetmiş. Bununla beraber de öz kaynakları geçen yıl Aralık ayına göre yüzde otuz bir nokta yedi azalmış. Şirketin yirmi bir nokta yirmi yedi milyar T L finansal borcu, buna istinaden de arkadaşlar bir nokta kırk yedi milyar T L nakit ve benzeri varlığı bulunuyor. Bu ne demek arkadaşlar? Finansal borcu acayip derecede çok. E haliyle öz kaynaklarını da etkiler, esas faaliyet karını da etkiler arkadaşlar. Ve bu şirketi artık e, enflasyon muhasebesi önceden kurtarıyordu. O bile kurtaramıyor. Hemen geçiyoruz enflasyon muhasebesine. Mesela enflasyon muhasebesi sebebiyle dört nokta elli iki milyar T L parasal pozisyon kazancı var. Enflasyon muhasebesinden gelen bir kazancı var. Ama ne diyoruz? dört nokta elli iki milyar T L girse bile finansal borcunu kapatacak bir düzeyde olmadığı için bu da bizim eksi hanemize yazıyor. Ve giderlerden bahsedersek zaten giderler bile enflasyon muhasebesini götürüyor diyebiliriz fazlasıyla. Şirketin altı nokta yetmiş yedi milyar T L net finansman gideri bulunuyor.
Bundan hani şöyle bahsedelim. Yönetim gideri dersin, dağıtım gideri dersin veya e, pazarlama gideri dersin. Bunları hepsini kapsayan altı nokta yetmiş yedi milyar T L'den bahsediyoruz. Yani bunlar çok fazla. Bu şirket için biraz daha küçülmeye gidebileceğini tahmin edenlerden biriyim ben. Ve biraz daha bizi yalpalayacak diyebiliriz. Şu an hissede olanlar için, şu an zararda olanlar için gerçekten e, kötü bir durum söz konusu burada ama umarım e, bu son bir ayda yüzde on sekiz buçuk düşüş yapmış ya. Umarım burada bilançoyu fiyatlamıştır ve artık yavaş yavaş e, faizlerin de indirimiyle beraber yavaş yavaş canlanabileceği alana gelmiştir diye umut edelim. Böyle düşünelim. Yani bir e, yatırım yapılabilirlik puanı verirsem on üzerinden beş veririm. Hatta dörde bile inebilir bazı durumlarda bu süreç. Çünkü olumlu yönlerine bakıyoruz. Net parasal pozisyon kazancı dört nokta elli küsür milyar T L değil mi? Burası olumlu bir süreç. Parasal pozisyondan gelen gelirden bahsediyorum. E, dönem varlıklar yüzde dokuz ile artış göstermiş. Burası da önemli. E, bunun dışında kısa vadeli borçlarını e, kapasitesinin güçlendiğini gösteren hanelerden bir tanesi. Toplam varlıklar yüzde yedi ile artış göstermiş. Bu da güzel bir durum. Ee, ama olumsuz yönlerine geçelim biraz. Satışlar. Bunun dışında brüt kar, net dönem karı ve en önemli kalemlerden birisi, bir şirket net kar elde edemiyorsa o şirket bizim gözümüzde herhangi bir değer ifade etmez. Bu şirket için e, çeyreklik baza baktığımız zaman biraz daha büyümenin ve pozitif ilerlediğini söyleyebiliriz. Ama dönemsel baza baktığımız zaman arkadaşlar hiçbir anlam ifade etmiyor bu söylediklerimiz. Hala zararda olan, hala borçları olan, hala da büyüme konusunda yeterli randımanı sağlamayan bir şirketten bahsediyoruz. Yani bu yüzden yatırım yapılabilirlik puanını ben beş ya daha doğrusu on üzerinden beş olarak değerlendirebilirim. OTKAR yani Otokar Otomotiv ve Savunma Sanayi Şirketleri A Ş için bilanço notum beş üzerinden iki arkadaşlar. Bundan sonraki bilançolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Çünkü sizin desteklerinizle ayakta kalıyoruz arkadaşlar. Bunları da ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın.